Vatandaşın gerçek gündeminde ne var diyorsun?
Vatandaş şu anda virüs var vatandaşın, bir de her şeye zam. Vatandaş sıkıntıda.
Yani geçim sıkıntısı mı çekiyor?
Aynen aynen. Her şeye zam geliyor.
Yetiştiremiyor musunuz?
Şu şartlarda yani her gün bir zam geldiği için kıt kanaat anca ben sanayide çalışıyorum. Döküm yapıyoruz. Maaşımızı alıyoruz, dağıtıyoruz. Tamam işte ay başını zor getiriyoruz.
Peki nasıl olacak sizce?
Vallahi düzelmesi lazım. Böyle gitmez bu işler yani.
Düzelir mi?
İnşallah beklentimiz öyle.
Peki sizce bu zamların sebebi ne?
Vallahi virüsü bahane ettiler ama işte tam sebebi de bizim millet biraz fırsatçı olduğu için her şeye veriyor yani.
Açlık, yoksulluk. O var, başka bir şey yok. Bak çıktım, eli boş gidiyorum.
Sorun ne?
Her şey çok pahalı. Yaşam çok pahalı. Ondan yetiştiremiyoruz. Emekli maaşımız var ama uçup gidiyor. <laughs> Elimize gelene kadar alıyoruz, bitiyor. Kalmıyor.
Nasıl olacak?
Vallahi bilmiyorum nasıl olacak ama herhalde bir çözüm bulacaklar diye düşünüyorum. Belki de bu artık başımızdakilerinin gitmesi lazım. Yenilerinin gelmesi lazım.
Ne olacak bu şartlarda, bunun her şey bağlı. Şartlar ne olacak? Vallahi inşallah düzelecek diyorum ama zor. Çünkü piyasayı bir denetleyen bir şey yok. Herkes kendi kafasına göre satıyor. Sattığı için de kimse bir şey yapamaz. Bugün bir et ekmek hamuru 2.75 olmuş. Yani bu olur bu şekilde.
Yani yetiştiremiyor musun?
Yok, yetiştiremiyorum. Ne yapacağım? Benim çocuğum lokantada çalışıyordu. 3-4 aydır, 5 aydır doğru dürüst yeni girdi işe. Şu memlekette bu zabıtanın vazifesi ne? Ben bu yetkililerden bunu açıklamasını bekliyorum. Bir yerde helva 38 lira, bir yerde helva 22 lira. Ben bunu zabıtaya söylediğim vakit benim yetkim yok diyor arkadaş.
Vatan dayı onu bilsem zaten avukat olurum.
Senin gerçek gündemin.
Güzel günlerim geçiyor. Güzel günlerim geçiyor.
Yani gündeminde ne var?
Gündemimde hiçbir şey yok dayı.
Yani iş, güç, ekonomi.
İş var, güç var. Çalışmaya devam ediyoruz. Hayat devam ettiği sürece.
Var mı sıkıntı?
Yok elhamdülillah. Yok bir sıkıntımız şu anlık.
Memnunsun hayatından. Hayatından memnun.
Memnun değilim ya. Para yok dayı, para. Ekonomi çok sıkıntı.
Nasıl olacak sence?
Olmayacak, böyle devam edecek.
Düzelmez mi?
Düzelmez dayı. Bu Suriyeliler olduğu sürece olmaz. Emin ol olmaz.
Gündemi de Allah'a kul, peygamber, ümmet olup doğru yaşamak.
Onun dışında
Onun işte çoluğun çocuğun rızkını almak.
halledebiliyor musunuz rızık meselesini?
Şükür hamdolsun Mevla'ya. Allah veriyor.
Herhangi bir sıkıntı?
Yok şükür. Allah Cenab-ı Allah sağlık, sıhhat, afiyet versin.
Vatandaşın gündeminde ne var diyorsun?
Covid
Elinizden yakalanan oldu mu?
olmadı.
Covid'den dolayı maddi manevi bir sıkıntıya uğradınız mı?
Tabii ki. Çok fazla. Ekonomik olarak tabii ki sıkıntıya uğradık. Bu sadece benim için has değil ki, esnaf, herkes için.
Ekonomimizi etkiledi mi?
Tabii etkiledi.
Şu an sıkıntılar devam ediyor mu?
Muhtemelen tabii ki.
Sizce daha da devam eder mi?
Bu gidişle öyle. Valla biteceğini hiç zannetmiyorum.
Hayattan bir ümidiniz var mı?
Asla. <laughs>
Vahim diyor.
Yarı aç yarı tok. <laughs> Çok da umudum yok. Gelirler belli, giderler daha çok. Ev kira oluşun malum daha da çok zorluyor yani.
Gündemimde yani okul var şu an, okul düşünüyorum. Yani bir yıl boyunca, ya okul kapandığından beri hiç gitmedim. Sınavlara gittim sadece.
Peki senin için bir kayıp oldu mu?
Çok büyük kaybım var. Bir yıl kayıp yani. Kendim
Uzaktan eğitime erişebildin mi?
erişebildim, imkanım var. Ama olmuyor yani hiçbir şekilde.
Yani eksik olduğunu düşünüyor musun?
Eksik olduğunu düşünüyorum çok fazla.
Sınavlarını etkiler mi?
Sınavlarımda çok fazla bir etkisi olmadı. Çalışıp yaptım yani. Kendi
Liseye geçiş veya üniversiteye geçiş sınavlarında.
Ha, üniversiteye geçiş sınavında hani şey bir yıl kaybım olduğu için kendim çalışmam gerekecek. Bu da beni çalışma açısından zorlayacak yani. Ama yaparım diye düşünüyorum.
Var. Ne var gündeminde?
Ya boş ver ya. Başkasına sor. <laughs> Yok değil.
Abi halimize şükür. Çalışıyoruz, işimiz var. Yani başka ne diyebiliriz ki?
Yok.
Herkesin cebinde para var abi. Çalışanın parası var. Adamlar çalışmıyor, ondan sonra ekonomi kötü diyorlar. Çalışan her zaman kazanıyor.
Sıkıntı yok mu piyasada?
Allah'ımıza şükür sıkıntımız yok. Karnımız aç değil. Allah'tan Suriye gibi ya da Filistin gibi değiliz. Daha ne olsun ya? Devletimiz ne yapsın? Dula maaş veri, ondan sonra işsize maaş veri. Daha ne yapsın?
Peki sıkıntı var diyenler yalan mı söylüyor?
Yalan söylüyor diyeyim. Ya işe çalışmaya şeyleri yok. Başka ne olabilir?
Yok, çalışıyorlar 10-12 saat çalışıyor.
Ben geçiniyorum abi. 3 milyar maaş alıyoruz. Asgari ücret, tamam mı? Cebimde en güzel son model telefonum da var. Evime de dört dörtlük bakıyorum. Daha ne ister ya?
Evli misin?
Evliyim, iki çocuğum var.
Kira mı?
Kira, dökümcüyüm.
Abi ekonomimiz bozuk. Ekonomi yani tamam iki kişine üç kişine sorsan kalkmaya kalksan bozuk. Çalışmıyorum 70 gündür boşum. Allah'a şükür ha, devletimiz var yok değil. Ha, halimden çok şükür memnunum. Yetiyor mu? Yetiyor. Zor kötek o ayrı konu. Kiradan 1600 lira kira veriyor. Bekarım. Evli değilim.
Geçinebiliyor musun?
Çok şükür abi. 3 kişi çalışıyor. Babam, kardeşim, ben. Ha ben boşum. Yeri geldi babam sağlıyor desteğimi. Yeri geldi kardeşim iyi kötek veriyor birikimler. Allah'a şükür 8-10 milyar giriyor. Yanına gerek yok. Çok şükür. Evim İdare edip gidiyoruz abi.
Yani idare edip gidiyoruz.
İdare etmesen ne yapacaksın abi?
Neden dert yanıyorsun sen?
Neden dert dönüyorum? Ekonomi bozuk diyorum. Zor kötek.
Şimdi ben sana bir şey, bu pandemide ekonomi ne kadar olabilir?
Abi tamam.
Dünyanın neresinde düzgün ekonomi var?
Abi Covid'den önce de aynıydı abi.
Ya bırakın bu işi. Sen genç, Z kuşağısın, sen geçmişi bilmiyorsun. Sen ben 74, 77, 78 yıllarını biliyor musun?
Abi ben o yılları bilmiyorum.
Biz tüp kuyruğundaydık, yağ kuyruğundaydık. Sigara Bulgaristan'dan geliyordu. Tamam mı? Ekmek kuyruğundaydık. Hiçbir şey yoktu biliyor musunuz? Gaz kuyruğundaydık. Nerede o günler? Yol yok, köprü yok.
Şimdi iyi mi diyorsun amca?
Tamam mı? İş yok, aş yok. Şimdi vatandaşın hepsinde para var. Hangisinde yok? Şu millet ne yiyor, ne içiyor göster bakayım bana. Para yok mu nerede yiyip içiyor? Bu kadar lüks arabalar, bu kadar lüks evler, bir trilyona satılan evler nerede? Bu yatlar nerede? Hani para yoktu insanlarda?
Şimdi o dönemleri bilmiyorum abi.
Aa, bilmiyorsan geçmişe bir bakacaksınız da geleceğe göreceksiniz. Ha, ona göre ha gençlik var, işsizlik. İşte beğenmiyor adam, üniversite bitirmiş masa başı istiyor. Niye? Niye istiyor?
Abi 80 gündür boşum abi.
Niye sanayide çalışmıyor?
80 gündür boşum.
Abi sen ne mesleğin ne senin?
Presçisin, git bakalım bulacağım bulamayacağım mı? Beğenmezsiniz 2000 bu 2,5 lirayı.
Bulursun da çalıştırmıyorlar abi, müsaade etmiyorlar.
Hayır, 2500 lira beğenmesin sen.
Abi ben 2500 beğenmem diye ben fazla alıyorum zaten.
Tabii yani.
Allah şükür ben şeyimde değil de yani.
Beğenmezsiniz. Şimdi ben size bir şey söyleyeyim. Gençlerimiz masa başı istiyor, adam 5000 lira maaş istiyor. Kalkıp da 2800 lira çalışmıyorlar.
Haklısın dayı. Yürü.
Tamam mı yani?
Allah.
Beğenmiyorsunuz. Yahu dünyanın neresinde var? Pandemi var her tarafta. Memleket berbat. Avrupa yanıyor, dünya yanıyor. Siz hala yüklenelim, yüklenelim. Kimi istiyorsunuz onu getirelim. Hadi bakalım. Var mı istediğin birisi?
Aman aman reis, reis
O işe zaten girmem abi.
Yok, olmaz abim, olmaz.
başka yok.
Bugüne kadar verdik, vermedik değil ya.
En iyisi reis.
Ya bak
Allah canınızı almasın.
Bugüne kadar verdik, Erdoğan'a verdik yani.
sana bir şey söyleyeyim. Taraflı davranın, adaletli, hukuklu davranın.
Aç mıyız ya?
Adil olun. Geleceğe önünüzü görün.
Dayı bilir.
Geçmişi siz bilmiyorsunuz. Neler çektik. Terörden başımız yandı bitti. Ekonomi bitti. Teröre veriyoruz parayı kardeşim ya.
Tüp kuyruğu, yağ kuyruğu, daha ne istersiniz?
Allah Allah. Yani tamam mı? Onun için bugünümüze şükredelim.
Halimize şükür.
Geleceğe parlak bakalım. Sen onun bunun dedikodularını boş verelim. Siyasettir bu, yalan çoğu bu siyasette, tamam mı?
Aynen öyle dayı.
Gerçeklere bakalım yani.
Hastalık, ekonomik çöküş. Bunlar var.
Yani sizi etkiledi mi virüs?
Etkiledi tabii. Çocuklarımı etkiledi. Çocuğum dükkanını kapattı. Eşim öyle, rahatsız, kendim öyleyim. İnşallah bu şeye gider.
Yani ekonominiz bozuldu mu?
Türkiye'den, dünyadan. Bozuldu. Hem de fazlasıyla bozuldu. Devletimiz de maşallah sahip çıktı ama yeterli değil.
Yani mağduriyet yaşadınız mı?
Yaşadık. Yaşadık abla. Yaşadık, kiramızı ödeyemedik. Pazarımızı alamadık, çocuklarımızın mutfak giderlerimizi. Daha ne olsun?
Devletten veya belediyeden herhangi bir destek?
Sadece bir TL bir çocuğum şey aldı. Destek aldı. Ondan hariç hiçbir şey alamadık.
Onun dışında işte elektriğiniz, kiranız, faturanız
Babamız halletti. Ben çocuğum adına konuşuyorum. Ben kendim de mağdur oldum ama o kadar değil. Ama oğlum çok mağdur oldu. Dükkanını kapattı. Gerçekten çöküş yaptık yani. Dabana vurduk.
düzelir mi sizce?
Zor. Daha bir düzelmesi için 5-6 yıl ister.
Sizin ekonominiz düzelir mi?
Düzelmez. Devletin bize destek olması lazım.
Ya bizim gündemimizde ne olacak? Bizim gündemimizde çalışan hayat iyi, çalışmasan hayat yok yani. Ondan sonra bu gündem böyle yani. Gündem gayet iyi, normal gidiyor yani hayat.
Yani herhangi bir sıkıntınız?
Ya abi çalışan adamda sıkıntı olmaz. Çalışmayan adamda sıkıntı olur. Adam armut piş ağzıma düş. Neredeymiş bu bolluk? Biz İstanbul'larda çalıştık, ondan sonra kalmadı hammallık yaptık, su sattık, nakliyecilik yaptık, seyyarlık yaptık. Biz bunlara geldik. 20 sene ben İstanbul'a gittim. Her şeyleri gördük, geçirdik. Ama şimdi bolluktan millet piyasada şaşırıyor yani. Bolluk var memlekette. Bolluk yok derlerse yalan söylerler yani.
Yani yok diyenler,
Yalan söyler, yalan söyler. Çalışmaya niyet yok da ondan yalan söyler yani. Bolluk var.
yani geçinemiyorum diyenler de mi yalan söylüyor?
Ne geçinmeyecek abi ya? Ben hemen İstanbul'a giderken uçağa bineyim derse geçim olmaz. Otobüsle binsin gitsin, trenle gitsin. Daha benim yaşım ondan sonra 58, bir sefer uçağa bindim maça giderken bin. Her zaman uçağa mı binmek lazım?
Onun için arkadaş idareli kullansın yani. Marlboro içmesin, normal sigara içsin. Memleket çok güzel. Bu Tayyip de giderse bu Tayyip'in ayaklarının altını tozunu arar millet.
Çocuklarım var.
Onun dışında
Malum aşıyı bekliyoruz.
yaşınız gelmedi mi?
44 işte pazartesiden itibaren inşallah.
Yani sizin yaşınıza kadar geldi.
Öyle duyduk işte pazartesiden itibaren biz de randevu alabileceğiz galiba.
Piyasa ekonomi nasıl?
Bundan sonra hareketlenir diye düşünüyorum.
Gündemimde bu dolar kuru falan var. Ekonomi var. Onlarla ilgileniyorum.
Yani zarar mı ediyorsun, para mı kazanıyorsun?
Çok şükür kazanıyorum.
Dolardan mı?
Borsada.
İşin piyasa.
Piyasa kötü ama benim için iyi.
Herhangi bir ticaret değil de para alıp satma mı?
Ya borsa hisse alıp satma.
Genel anlamıyla piyasa nasıl?
Kötü. Kurlar yüzünden bayağı kötü. Çünkü aldığımız malı yerine koyamıyoruz. Esnaflıkla yapıyoruz.
Vatandaşın durumu nasıl?
Söylenene göre herkesin durumu çok kötü.
Düzelir mi?
Valla inşallah düzelir umut ediyoruz.
Ekonomi abi genel olarak. Yani benim ekonomi kötü tabii öğrenci olunca.
Senin ekonomin nasıl? Hayata dair bir ümidin var mı?
Askeriye hani olursa inşallah nasip olursa.
Askeri okul mu düşünüyorsun?
Evet, inşallah nasip olursa. Yani gün ümidimiz o yani o yönde.
Gündemimde pek bir şey yok. Genel olarak sıkıntılı durumlar.
Ne gibi sıkıntı?
Ekonomik sıkıntılar.
Sen de yaşıyor musun?
Ben de yaşıyorum tabii.
Kaça gidiyorsun?
Sınav ücretleri çok ağır geldi. Şu an lise son.
Üniversite sınavına hazırlanıyorsun.
Evet, hazırlan. 2 hafta kaldı.
Ne kadar sınav ücreti şu an?
Sınav ücreti 180 lira. TYT ve AYT.
Ümidin var mı üniversitede?
Var tabii inşallah.
Çalışabildin mi?
Çalıştım. Ama pandemi biraz bizi kötü etkiledi tabii.
Uzaktan eğitime katılabildin mi?
Uzaktan eğitime genelde pek katılım olmuyor. Hocalar da zaten biliyor bu durumu. Verimsiz geçiyordu genelde.
Sen katılabildin mi?
Yani genelde işte kimse katılmadığı için, derste pek olmadığı için katılmadım.
O açığı kapatabilecek misin?
Zor. Ama genel düşüş herkeste olduğu için, sıralama usulü olduğu için sınav pek bir zarar olacağını düşünmüyorum.
Teşekkür ederim.